Bursa Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyet'in 101. yıl dönümünü kutlamak amacıyla Çok Yaşa Cumhuriyet sergisini ziyarete açtı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün anılarını ve Bursa'ya olan sevgisini yaşatmayı hedefleyen sergi Bursa Kent Müzesi'nde yer alıyor. Sergide Atatürk'ün 1922-1938 yılları arasında gerçekleştirdiği Bursa ziyaretlerine ait anılar ve kullandığı eşyalar yer alıyor. Ayrıca Atatürk'ün Bursa'da imzaladığı belgeler ve Cumhuriyet dönemi şapkalarından bir seçki de sergide bulunuyor.
Kent halkını dinleyerek sorunlara çözüm ürettiği Bursa gezileri hepimiz için son derece önemlidir. Cumhuriyetin temellerini burada bir kez daha sağlamlaştırdığını görüyoruz. Atamızın Bursa'mıza ve Bursalı hemşerilerimize vermiş olduğu önemin bir kanıtıdır. Sergimizde eşyalar ve anılar yalnızca Ulu Önderimizin hayatına dair parçalar değil, aynı zamanda Cumhuriyet değerlerini bizlere hatırlatan canlı birer semboldür. Sergiyi açarken de bizlere en büyük mirası olan Cumhuriyeti, değerlerini ve ilkelerini yaşatmayı kendimize bir hedef olarak görmüştür. Bunun için bu serginin anlamı son derece büyüktür. Onun için bu serginin adı Çok Yaşa Cumhuriyet'tir.